Emrah Çeliğin yeni plugini Deres yayınlandı. Peki Deres gerçekten ne? Deres aslında bir rezonans filter plugini. Peki iyi diyorsun da rezonans ne? Frekansların üst üste binmesi sonucunda bazı frekansların çok daha fazla öne çıkması ve o seslerin aslında çalan enstrümanla alakasının olmaması gibi adlandırabiliriz. Yani farklı bir ses tınıması ve bu mixte inanılmaz problemlere yol açabilen bir şey. Bu noktada Deres ile rezonans yapan frekansı bulup kesebilirsiniz. Sadece mid tarafında da side tarafında da işlem yapabiliyorsunuz. Üstünde bulunan oktav eklentisi sayesinde ilgili rezone frekansın oktavlarını da yavaş yavaş kesebiliyorsunuz. Normal bir rezonans filtrından farklı olarak üzerinde excite ve tone gibi butonlar da bulunuyor. Bunlar da sesinize farklı renkler katmayı, daha canlı duyurmayı aslında hedefliyor. Deres hakkında daha fazla detaylı bilgi almak istiyorsanız sizler için bir YouTube videosu hazırladım. Onu da şuradan görüyorsunuz.